7 metreden herkese merhaba. Erkekler Hentbol Süper Lig'de 3. hafta heyecanında 4 maç oynandı. 2 mücadele ileri tarihe ertelendi. Kadınlarda da hafta sonu mesaisinde 5 maç vardı. Haftanın sonuçları, öne çıkanlar, ayrıntılar birazdan 7 metrede. 7 metre başlıyor. Erkekler Hentbol Süper Lig'de haftanın açılış maçı Rize'de oynandı. Güneysu, Köyceğiz Belediye'yi ağırladı. Yenişehir Spor Salonu'ndaki maça iyi başlayan konuk ekip ilk yarıda 15-12'lik üstünlük sağladı. Kalan bölümde farkı koruyan Köyceğiz Belediye mücadeleden 30-27 galip ayrıldı.
Evet, evimizde oynadığımız ilk maçtı. Bence çok da güzel oyun vardı. Sahada güzel bir rekabet vardı. Yani böyle maçlarda bir sürü pozisyona giriyorsun. Mükemmel bir savunma yapıyorsun ama birebirlerde bireysel hatalardan dolayı o boş pozisyonları kaçırırsanız tabii ki maç kazanması zor oluyor. Yani hazırlık maçı yapmadık. Takımın 1-2 haftaya daha ihtiyacı var. Bu süreçte takım 2-3. maçımızı oynadık ve her geçen gün üzerine koyarak devam ediyor. İyi yoldayız.
Köyceğiz maçının bizim için önemli, zorlu bir maç olacağını biliyorduk. Ona göre hazırlandık. Birkaç tane sakatımız vardı bu hafta içinde. Yine de hazırlanmaya çalıştık. Hazırlandığımızı da düşünmüş. Savunmada iyiydik. Hücumda işte elimizdeki topun değerini bilemedik. Az hata yapan kazandı. Köyceğiz'i tebrik ediyorum.
Vallahi bütün hafta boyunca bu maça hazırlandık. Ligimiz çok çekişmeli bir lig. Bu sene bayağı dişli rakiplerimiz var. Herkes kafa kafaya oynayabilecek bir seviyede. Dediğim gibi güzel hazırlandık maça. Güzel de bir sonuç aldık. Takım arkadaşlarımı, rakipleri de kutluyorum.
Recep Şahin Köktürk Spor Salonu'nda ligin köklü ekiplerinden Beykoz Belediyesi ile Göztepe karşı karşıya geldi. Maçın ilk yarısı ev sahibi ekibin 18-15'lik üstünlüğüyle geçildi. İkinci yarı Göztepe'nin maça ortak olma çabaları yeterli olmadı. Mücadeleden 32-28 galip ayrılan Beykoz Belediyesi şampiyonluk yarışında 3'te 3 yaparak yoluna devam etti.
Zorlandık. Lakin zorlanmamız da çok normal. Takım olarak çok zor günler yaşıyoruz. 6 eksikle çıktık biz bugün sahaya. 2 tane sporcumuz ameliyatlı. Bir sporcumuz Covid'den dolayı karantinada. 3 sporcu da ufak tefek sakatlıklardan dolayı. Yani 6 eksikle çıktık. Bir yedekle oynamak zorunda kaldık. Böyle olacağını, zor geçeceğini de maçın biliyorduk açıkçası. Çünkü rakip çok genç bir takım, çok koşan bir takım. Biz de 6 kişiyle oynamak zorundaydık onlara karşı. Haliyle bugün yapmayacağımız hataları yaptık. Neden? Çünkü çok yoruldu takım. Yoruldukça basit hatalar yaptı. O hataları da rakip takımı iyi değerlendirince haliyle böyle zor bir maç geçti ama zor olmasına rağmen 2 puan almak güzel, sevindirici bizim açımızdan.
Öncelikle tebrik ediyorum rakibimizi. Güzel bir oyun oldu. Zorlandık, hocamın da söylemiş, hocamız da söylemiş. Eksiklerimiz vardı. Bu ara çok sakatlıklarla boğuşuyoruz. Artık pandemiden sonra uzun bir ara verdiğimiz için mi yoksa farklı sebepler var mı bilmiyoruz ama çok sakat veriyoruz. Biraz demoralize olduk bu yüzden. Ama tecrübemizi kullanarak sahadan galip ayrıldık. Bu tür maçlar zor geçiyor. Elimizden geleni yaptık.
Öncelikle karşı takımı tebrik ediyorum. Güzel mücadele oldu. Maalesef sezon başından beri çok sakatlığımız var ve rotasyon şeyimiz yok. Değişemiyoruz. Bazı kişiler tek başına 60 dakika maç oynuyor. Bunun için çok yoruluyoruz. Biz de hızlı oynamak istiyoruz. Ama malum çok sakatımız var. İnşallah ilerleyen zamanlarda sakatlarımız da gelecek. Daha iyi olacağımızı düşünüyorum.
Başkent ekibi MYK Hentbol, Antalyaspor'u THF Spor Salonu'nda ağırladı. TRT Spor 2'de naklen yayınlanan maçın ilk yarısında hızlı ataklarla sonuca giden ev sahibi ekip soyunma odasına 16-10 üstün gitti. İkinci yarıya 6 sayılık avantajla başlayan MYK Hentbol, Antalyaspor'un farkı kapatmasına izin vermedi. Maçı 32-28 kazanan başkent ekibi ilk galibiyetine imza atmış oldu.
Evet, teşekkür ediyoruz öncelikle. Bütün takım arkadaşlarımı da sonuna kadar tebrik ediyorum. Bizim için zor maçtı, şöyle zor maçtı. Geçen hafta bir mağlubiyet yaşadık. Galibiyete ihtiyacımız vardı. Aksi bir de hocamızın burada olmaması sağlık sorunu nedeniyle. Buradan da ona geçmiş olsun, bu galibiyeti ona hediye ediyoruz. Çok mutluyuz. Genç bir takımız. Dinamik bir takımız. Çalışarak daha da ilerlere geliriz. Bütün takıma çok güveniyorum ben.
Elimizden geldiği kadar maçın hocamızın rahatsızlığından dolayı bir handikap olması bekleniyordu ama takım arkadaşlarım genç ve ellerinden geleni yaptılar. Ne mutlu aralarında abi olarak da biz de katkı bulmaya ve sağlamaya çalıştık. Bu galibiyet bizim için ligin başlangıcı olduğu için çok önemli ve hedef bir maçtı. Galibiyeti hem takım arkadaşlarım adına burada olmayan hocamıza armağan ediyoruz. Bu galibiyetten dolayı çok mutluyuz. Herkesin eline sağlık.
Maçın en skorer oyuncusu MYK Hentbol'da Yaşar Erdem Ateş 10 golle yıldızlaşırken Antalyaspor'dan Ali Emre Babacan'ın 9 sayısı puan için yeterli olmadı.
Takım olarak maçı çok istedik ama bu isteğimiz herhalde yani basit hatalara yol açtı biraz. Hızlı oyun oynamaya çalıştık. Bu hızlı oyunumuzda da gene basit hatalar yaptık. Savunmada basit hatalar yaptık hocamızın dediği gibi. Çok istedik, olmadı. Yapacak bir şey yok. Karşı takımı tebrik ediyorum.
Çok genç kadroyla yola çıktık. Çok genç olunca işte geçen haftaki oyuna bakıyoruz, bu hafta istiyoruz. Ama bireysel hata çok yaptık. Çok basit hata yaptık diyelim. Hentboldaki basit hatalar, karşı takım da bugün güzel hentbol oynadı. Bir kere onları canı gönülden kutluyorum. Eğer basit hata yaparsanız cezalandırılırsınız. Biz bugün tam olarak bunu yaşadık. Yaptığımız basit hataların telafisini gösteremedik. Hücumdaki acele oyun, hücumdaki panik oyun, savunmada da bunun telafisini yapamayınca böyle bir skor çıktı. Çok üzgünüm, Antalyaspor camiasından kendi adıma özür diliyorum. Çünkü beklemediğim bir oyundu, beklemediğim bir skor oldu. Ama karşı takımı da tebrik ediyorum. Bileğinin hakkıyla maç aldılar.
Kadınlar Hentbol Süper Lig 3. hafta açılış maçında ligin yeni ekiplerinden Sivas Belediyesi Kastamonu Belediye'yi ağırladı. İlk yarıyı 13-16 önde kapatan konuk ekip Kastamonu Belediye ikinci yarı farkı iyice açtı. Sivas deplasmanından 38-22'lik skorla galip ayrılan Kastamonu Belediyesi 3'te 3 yaparak yoluna kayıpsız devam etti.
Tabii ki hedeflerimiz büyük bu sene için. O yüzden böyle bir maç bizim için Avrupa Kupalarına hazırlanmak için lig maçlarımız bize tecrübe kazandırıyor. Takımımızın birlikteliğini daha ileriye taşımamız için böyle maçlarda daha yüksek performansla sahada oluyoruz. Gayet beğendim. Karşı takımı gençler, kızların gelecekleri var. İnşallah ileride Türk hentbolumuza yararlı birer hentbolcu olurlar.
Yeah, I think that every match we have to go 100% and we have to have focus because every team will try to win with Kastamonu because it's the best team in Turkish league.
Her maça %100 performansla çıkıp her seferinde bir adım daha ileriye gitmemiz gerektiğini düşünüyor.
So I think that it's okay, but we have to step it up because we will have European Championship in 1 month.
Çünkü ileride hedeflerimiz var Avrupa maçlarımızda başarı sağlamak istediğimiz için her maçta bir adım daha öne ve %100'ümüzle oynamayı istiyoruz.
We started bad. Like we let them shoot a lot in attack without some effort.
Biz kötü başladık. Onların oynamalarına izin verdik.
We were good in fast break, but we didn't realize our shoots.
Hızlı hücumlarda iyiydik ama onların şutlarını çözemedik.
Also, their goalkeeper was on fire, so we had some troubles because of that.
Yani onların kalecileri de çok iyi bir performans gösterdi bugün. O yüzden onu çözemedik.
But then in second half we stepped up our game.
İkinci yarı ama bir adım daha ileriye gidip kendi oyunumuzu oynayabildik.
We played how we know to play. We played defense and then from that we went to fast break.
Nasıl oynamamız gerektiğini ikinci yarı gösterdik. Savunma ve hızlı hücumlarla çözdük.
İlk başta bir şok olduk. Ayrı yani. Çok beğendim genç arkadaşlarımız. Maşallah çok istekliler, çok hırslı, azimliler ve karşılarında şey düşünerek çıkmadılar yani. Kastamonu Belediyespor geliyor gibi bir izlenimle çıkmadılar. Bize ders oldu. Umarım diğer maçlarımız da bu şekilde devam eder.
Valla müsabakayı izlediniz. Yani biz fena takım değiliz. Çok genç takımız. Rakipler çok tecrübeli. Bu işi Hentbol olarak oynuyorlar. İşleri bu yani. Bizimkiler daha genç, daha tecrübesiz. Ama ilk devre gerçekten iyi top oynadık. Öyle zannediyorum. Yani 3 sayıya devre bitti ama onun da 1-2 sayısını yemezdik aslında. Ama ikinci devre biraz daha gidip gol atamayınca, rakip de biraz üstüne gelip de sıkınca tabii ki işler farklı oluyor. Ama biz takımımıza güveniyoruz. Herkes elinden geleni yapacak, yaptılar. Ama bundan sonra daha iyi olacağız.
Haftanın bir başka mücadelesinde Konyaaltı Belediyesi Elazığ Sosyal Yardımlaşmayı konuk etti. Akdeniz Üniversitesi Mavi Salon'daki maçın ilk yarısı 13-13 eşitlikle sona erdi. İkinci yarıda ev sahibi ekip daha baskın oynayan taraftı ve Konyaaltı Belediyesi maçı 26-23 kazanmayı başardı. Antalya temsilcisi Konyaaltı Belediye böylelikle ilk puanlarını hanesine yazdırdı.
Bizim için önemli bir maçtı. Biraz tutuk başladık takım olarak. Ama tabii ikinci yarı biraz daha soyunma odasında konuşup hatalarımızı konuşunca, ilk yarı görünce toparlandık. Kazandığımız için mutluyuz. Bizim için güzel bir maçtı. Zaten hedef maçlarımızdan biri buydu. Kazandığımız için şu an çok mutluyuz. İnşallah devamı da gelir.
Yeni bir takımız, yeni bir oluşum. İlk galibiyeti aldığımız için mutluyuz. Yeni başladık, yani biraz geç başladık biz sezona. Ona rağmen takımımız iyi ve ilk galibiyetimizi aldığımız için mutluyuz. İnşallah daha iyi maçlar çıkartacağız, iyi maçlar kazanacağız.
Süper Lig'de ilk oynuyorum. Bu bizim için önemli bir galibiyetti. Takımın adına çok mutluyum. Burada olduğumuz için şanslıyız. Hedeflerimiz şu an ligde kalmak. Kendi adıma yurt dışlarında oynamayı planlıyorum, istiyorum.
Bizim hedef maçlarımızdan bir tanesiydi. Kötü oynadık. Yani kötü oynadığımızı düşünüyorum. Ona rağmen kazanmasını bildik. Yolumuza devam edeceğiz. Yani biz çok geç kurulan bir takımız. Bu sebeple bunun maçta ceremelerini çekiyoruz, yani öyle söyleyeyim. Ama gün geçtikçe özellikle ikinci devre daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Daha bizim için takım, çünkü takımdaki oyuncular birbirine alışamadan sezon başladı. Yani biz çok geç başladık. Bu sebepten biraz problem yaşıyoruz.
Kadın hentbolunun iki köklü kulübü pazar günü Eskişehir'de buluştu. Porsuk Spor Salonu'nda Anadolu Üniversitesi İzmir Büyükşehir Belediye'yi ağırladı. İlk yarıda rakibini 8 sayıda tutan konuk İzmir Büyükşehir Belediye önemli bir avantaj yakaladı. İkinci yarıda rakibin toparlanmasına izin vermeyen Ege temsilcisi karşılaşmadan 28-22 galip ayrıldı.
Evet, galip geldik. Galip gelmek güzel ama biz kendi adımıza çok teknik hata yaptık. Kızlarımız mücadeleden vazgeçmedi ama gerçekten çok hata yaptık. Sonuçta kazandık. Karşı tarafı da çok tebrik ediyorum çünkü çok iyi mücadeleler. Hiç maçtan kopmadılar sonuna kadar. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Bazıları gerçekten doğruydu ama dediğim gibi bu konuda yorum yapmaya gerek yok. Ama dediğiniz gibi çok eksik oynadık biz. Bu beraberinde başka hatalar da getirdi. Sonuçta yani bunlar hentbolun içinde var hatalar. Biz de yapacağız, herkes yapacak. Ama dediğim gibi devam ediyoruz. Sonuçta da galip geldik.
Zaten beklediğimiz bir sonucu aldık ama başlarda birazcık anlaşmakta zorlanıyoruz. Yeni takviyelerimiz var. Senelerdir Süper Lig'de oynuyoruz ama yani birbirimize alışmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda tekrar işte bu Covid yüzünden Süper Lig'e, hentbola alışmaya çalışıyoruz. Ama iyi bir maç oynadık. Yani firesiz devam ediyoruz. Böyle de gitsin istiyoruz galibiyetle. Yani elimizden geleni yaptık. Güzel bir sonuçla da ayrıldık buradan.
Maçın en skorer ismi Sinem Vatan'ın 13 golü puan için yeterli olmadı.
Biz zaten genç bir takımız. Maçta daha az hata yapan takım kazandı. Biz aslında bu maça çok inanmıştık, çok istiyorduk. Kritik yerlerde hatalar yaptık. Atışlarımızın yüzdesi de bugün çok iyi değildi aslında. Kendimizi böyle beklemiyorduk. Umarım önümüzdeki haftalarda daha iyi bir oyun yansıtırız. Karşı tarafı da tebrik ediyorum, bizim takımı da tebrik ediyorum. Bence güzel bir maç oldu.
Sizin de dediğiniz gibi ligin yeni bir takımıyız. Yani bugün iyi oynadık ama puan alamadık. Hedef maçlarımızda daha iyi oynayıp bunu puanla çıkabilmeyi umuyoruz.
Evet, teşekkür ederim. Öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz. Gerçekten bizim için çok önemli bu yayınlar. Üzgünüz tabii kaybettiğimiz için. Sizin de söylediğiniz gibi iyi mücadele ettik. Gerçekten maçın son anına kadar sporcularım çok iyi bir mücadele örneği gösterdiler. Sahada bütün her şeyi ortaya koyduk ama herhalde üzerimizde bir anlamadığımız bir durum söz konusu. Ama bunu tabii atlatacağız. Bu çok uzun süren bir durum olmayacak. Bugün de gerçekten iyi bir oyun ortaya koyduk. İnşallah önümüzdeki haftalarda biz bunu skora da yansıtıp puan ya da puanlar alırız. Önümüzdeki haftadan itibaren bizim hedef maçlarımız başlıyor. Onlara daha iyi hazırlanıp puanlarımızı alıp ligde istediğimiz hem iyi oyunla hem de puanlarla iyi bir yerde pozisyon almayı istiyoruz.
Haftanın son mücadelesi Aksaray Hasan Dağı Spor Salonu'ndaydı. Ligin yeni ekibi Aksaray Belediyesi Üsküdar Belediye'yi ağırladı. Maçın ilk yarısında konuk ekip Üsküdar Belediye 13 sayılık avantaj yakaladı. İlk yarı skoru 7-20 olarak yansıdı. Soyunma odası dönüşü farkı daha da açan İstanbul temsilcisi mücadeleyi 40-18 kazandı ve Üsküdar Belediye ilk galibiyetine imza attı.
Maçta rakibimiz bizden çok üstün bir oyunla farklı kazanmayı hak etti. Genç oyuncularımız bugün hem motivasyon olarak hem de saha performansı olarak iyi değillerdi. Genç bir takımla oynuyoruz. Zaman zaman bunun dezavantajını yaşayacağız. Bugün de Üsküdar Belediyespor karşısında bunu yaşadık. Perşembe günü Elazığ'la oynayacağız. Elazığ kendi hedef maçlarımızdan bir tanesi. İnşallah o maçı kazanarak Süper Lig'deki ilk puanlarımızı almak istiyoruz. Rakibimizi tebrik ediyorum.
Bugün sezonun 3. maçını oynadık. Üçüncü maçta oyunun başından itibaren oyunu önde götürdük. Takım olarak da rakibimize üstün bir takımız. Yavaş yavaş takımım istediğim ölçülere yaklaşıyor. Daha ilerleyen süreçte daha iyi oyun oynayacağız. Bizim hedeflediğimiz yere varmaya çalışacağız. Genel olarak oyunun bütününe baktığında sonuç normal diyebilirim. Çünkü her iki ekip anlamına baktığınızda bir farklılık var sonuçta. Biz de istediğimizi yaptık. Hem savunmada olsun hem hücumda olsun. Bu sonucu aldık. Oyuncularımı bu anlamda tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum onlara.
Bu haftada programımızın sonuna geldik. Bize her konuda sosyal medya hesaplarından yazabilir ve TRT SPOR2 YouTube kanalı alt dizinin program tekrarlarına ulaşabilirsiniz. Haftaya yüzünüzü güldüren haberlerle görüşmek dileğiyle. Unutmayın, hentbol güzeldir.